Ya burada yapılacak şu var. Buraya zaten araba giremiyor. Girişler kapalı. Diyecekler ki buraya motosiklet de girmeyecek kardeşim. Bir de açık ateş yok, mangal yok. O kadar. Burası herkesin mutlu olacağı bir yere döner. O kadar. Biz Çekmeköy'de Mimar Sinan Mahallesi sınırları içindeyiz. Ee, bu tam bulunduğumuz noktada Muhsin Yazıcıoğlu Hatıra Ormanı'nın bir parçası. Buraya Çekmeköy Seyir Tepesi deniyor. Projenin ismi aslında üç yüz elli dönüme yayılacak inşaatın e, gerçek miktarını ve boyutlarını gizliyor. Tahminim buradaki imara açma, inşaata açmayı gizlemek için e, böyle bir ad bulunmuş.
Ne kadar az doğaya müdahale edilirse o kadar güzel olacak. Bu anlayış yok bizde. Ne kadar çok müdahale edelim, ne kadar çok betona gömelim, her şeyi yol yapalım, her şeyi şunu yapalım, bunu yapalım. Bu böyle olmuyor. Ne kadar doğal kalırsa bir şey o kadar güzel kalır. Buranın da şu yapıların tekrar kaldırılıp eski doğal haline dönmesi lazım.
Tabii ki biraz bakıma ihtiyacı var, yok diyemeyiz. E, bu daha çok buraya gelenlerin yarattığı e, sorunlardan kaynaklanıyor. İşte yediğini buraya atıyor. Çer çöp içerisinde. Her gördüğümde büyük bir üzüntü duyuyorum.
Kesinlikle tesis istemiyoruz. Tesise gerek yok. İnsanlar ateş yakmadığı sürece istediği ağacın altında piknik de yapabilir, oturabilir, nefes alabilir. Ee, çok sağlıklı, güzel bir hale getirilebilir çevre düzenlemesiyle. Projeyi yeniden ele alıp çok da para pul gerektirmeden basit bir düzenlemeyle bu haliyle bile bırakabilirler.
Büyükşehir Belediyesi'nin e, buradaki durumla ilgili e, ayrıntılı e, ve doğru bilgiye de sahip olmadığını düşünüyorum. Projenin bir an önce iptal edilmesini talep ederdi. Çünkü burada çok fazla müdahale var ormana.